Ozan Workout'tan herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte hepsiburada.com'dan 55 kiloluk halter seti sipariş ettim. Malum artık salonlar da kapalı ve ben de artık evimde barfix direği olmadığı için ağırlık seti sipariş etmeye verdim ki salonlar açılana kadar vücudumu formda tutayım. Yani bu videoyu izleyen herkesin de asıl temennisi bu. Şimdi 55 kiloluk ağırlık seti sipariş ettim ve bu MNG kargo ile birlikte tarafıma geldi. İlk aldığımda şoka uğradım çünkü çuvalla birlikte yollamışlar. Gerçekten çuvalla birlikte yollamışlar ve çuval yırtık. Şöyle göstereyim, yırtık. Bunu iki kişi zor bir şekilde getirdik eve. Onun dışında sağ olsunlar paketlemişler. <laughs> Güzel paketleme. Şimdi bunu açacağım ben, tamam mı? Ama açmadan önce kocaman bir kargoya, yani ben yaklaşık bakayım, böyle bir kargo geldi. Buradan puanım sıfır, gerçekten sıfır. Hiçbir şekilde çünkü taşıyamadım. Umarım parçası kayıp değildir. Parçası kayıpsa çok kötü şeyler olur. Şimdi bunu birlikte paket açılımı yapacağız sizlerle. Başlayalım. Gör. Şöyle 4 tane 5 kilo yollamışlar arkadaşlar bu şekilde. Bu ilk pakette. Bir tane demirimiz var. Bununla birlikte barbell curl yapacağız vesaire. Bayağı hareketler yapılabilir. Bu videonun akabinde arkadaşlar sağa veya sola bu ağırlık setleriyle birlikte evde nasıl antrenman yapabilirsiniz, onun hakkında videolar gelecek. Herkese şimdiden spoilerını vereyim. Neyse ben açmaya devam edeyim, ondan sonra konuşuruz. Patlamış. Patlamış. Bunları bol keseden <laughs> koymuşlar. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Paketlemeyi açtık. Yorumlayayım. İlk önce paketleme konusunda sıfır. Tamam mı? Gerçekten sıfır. Hani her şey her yerde. Bu bir. İkincisi. Bunlardan tamam, bunlara laf yok. Bunları sağ olsunlar bol bol koymuşlar. Her biri için, her bir tutamaç için iki tane yollamışlar. Toplamda 6 tane. Bol keseden yollamamışlar. Orayı düzeltelim. Onun dışında şimdi eleştireceğim noktalar çok var. Ne? Birincisi, bunlar niye bu kadar siz söyleyeyim, patlak ve kirli? Bunlar tamam, kirli olmasına hiçbir problem yok, olabilir. Kargo neticede. Onun dışında patlamış olanlar var. Bu patlamış olanlar çok kötü bir görüntüye sebep oluyor. Hani tabii para verdik sonuçta. Kalitesinin de yüksek olmasını bekliyoruz. Tamam, bunu da eleştirdik. Üçüncü olarak 10 kilo niye yok? Bunların hepsi 5 kilo muydu? 5, 10. Tamam bak, topladığımızda 5, 10, 15, 20, 20, 40 da. Burada 10, 50 kilo etti. Tamam. 50 kiloyu böyle söyledik. Bu da böyle. Bak parçalarda eksik gelen bir şey yok arkadaşlar. Hangi marka onu da söyleyeyim size.
Evet, markası ECG'ymiş, onu öğrendik. ECG'den daha önce de bir halter seti almıştım. Fakat bu bu kadar kötü değildi. Hani bu kargoya puanım arkadaşlar 10 üzerinden 1 açıkçası. Hani paramızla rezil olmuşuz resmen. 208 lira ödemişim. Şu an baktım. 208 liraya 50 kiloluk bir ağırlık setinden bu kadar verim alınabilir. 208 liraya hani 10 üzerinden 1 verebilirim. Gerçekten bunları nasıl kullanacağım bilmiyorum. Fakat bununla ilgili de bir içerik <laughs> gelecek yani. Bunları nasıl kullanabiliyorsam artık. 10 üzerinden 1 verdim. 1 verdim. Hani tavsiye eder miyim? Etmem açıkçası. 208 liraya farklı bir markadan daha kaliteli bir ürün alabilirsiniz. Yani burada kargocuların mı suçu artık, yani bunları böyle yollayan mı der? Ben ağzım açık kaldı ya. Adam çuvalla yollamış ya. Ne demek, gözünü seveyim yani. Bilmiyorum, kargocuların da suçu olabilir. Kimsenin günahını almayayım ama rezil yani gerçekten. Önermem markayı. ECG'yi burada bir kez daha kınamış oldum. Kusura bakmayın. Bu kadar böyle realistik bir ağzıma geleni sayıyorum. Çünkü ağzıma geleni sayacak gibi bir şey. Ağırlık patlamış. Bunu bana yollarsan sen, ben seninle oynarım. Tamam? Ben bir şey demiyorum. Videomuz bu kadardı. Hızlı bir şekilde paket açılımı yaptık. Bunlarla da ilgili evde home gym kurulumu vesaire video gelecek. Almayın ya. ECG almayın arkadaşlar. Farklı markalara yönelin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada bundan satın almıştım. Şöyle göstereyim. 55 kilo ve bunların 1 kilolusu yok. 1 kilolusunu yollamamışlar bile arkadaşlar. Lan oğlum verin lan paramı. Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar almayın. Almayın, aldırttırmayın. Sakın.